Teşekkürler Başkan. Sayın Genel Müdürüm, Sayın Hocam, değerli hocalarım, değerli Hazirun, hepinize saygılar sunuyorum. Çalıştay'ın başarılı sonuçlarla tamamlanması dileği ve burada sunum yapma fırsatını da tarafıma verdiğiniz için tekrar Genel Müdürümüze ve özellikle Ağaçlandırma Dairesi'ne teşekkürlerimi bir kez daha sunmuş olayım. Ben tabii şu kravatımı ilk önce açayım. Birazdan kravatımı anlatacağım sebebini niye açtığımı. Ben tabii geçen 15 gün önceki sunuda iklim değişimi çalıştayında 15 yıl araştırmada çalıştığımı söylemiştim. Ondan önce de bir 6 yıllık İstanbul Üniversitesi Orman Fakültesi Silvikültür Anabilim Dalı'nda araştırma görevliliğim var. Dolayısıyla yoğun bir Melih Boydak tedrisatından geçmiş bir <laughs> akademisyenim ben. Dolayısıyla bugün buralarda akademik bir sunum yapabiliyorsam bunun temellerini hocama ve diğer hocalarıma borçluyum. O yüzden Sayın Hocama şükranlarımı tekrar buradan iletmiş olayım. Hatırlarsanız yine yılın orman araştırmacısı kravatımı takmıştım. OGM logolu kravatımı göstermiştim. Gelirken kravatı unutmuşum. Doğanay Hoca'nın kravatı herhalde artık hediye eder. Hocama da teşekkür edeyim kravat için. Tabii konu başlığını koyarken bana pardon, hep geri ileri gittik, özür dilerim. Yanlış yere basıyorum. Her şey yanlış oldu, özür dilerim şimdi. Tamam. <laughs> Alternatif yaklaşımda tabii sunum başlığı biraz şey oldu. Yani hani güzel başlık konmuş. Ben böyle güzel bir afili başlık koyamazdım ama alternatif yaklaşım deyince sanki var olan yaklaşım doğru değilmiş gibi bir anlam çıkıyor. Halbuki silvikültür derslerini alırken öğretilen şu, bize uygulamalı ekoloji, tabii silvikültür aslında bir anlamda. Biz ne söylersek söyleyelim teknik olarak her şeyi doğa söyler doğruyu. Siz doğaya uygun müdahalenizi yapacaksınız. Yani burada anlatıyoruz teknik bilgi ama siz doğada koşullar neyse o koşullara göre bir çözüm bulacaksınız. Dolayısıyla yangın sonrası restorasyon süreci de böyle bir süreç. O vesileyle Saatçioğlu hocamızı da almış olalım burada. Çünkü Fethi amca vardı İstanbul Üniversitesi'nde fotokopide. Ormancılığın Genelkurmay Başkanı diyordu hoca için. Ve onun öğretisi, kitaplarında var olan öğretisi daha sonra silvikültür kürsülerinde devam ederek bugünlere geldi. Dolayısıyla var olan zaten şu anki yaklaşım doğru bir yaklaşım. Yani yangın gerçekleşiyor, ne yanıyor, nerede yanıyor, nasıl yanıyor, az önce hocalarım anlattı, etkileşim nasıl, bu etkileşim bize yol gösterecek. Benim sunumum da aslında burada şey değil size, ne yapılması gerekiyor değil, çünkü ne yapılması gerektiğini biz zaten çok iyi biliyoruz. Ne yapılmaması gerektiği üzerine örnekler göstereceğim ki biraz bu çatışmayı yaratalım ve çatışmadan bir senteze ulaşalım. Çünkü hep doğruyu konuşmak yanlışı görme noktasında bize eksiklik yaratabilir. Ben biraz daha böyle yanlışı gösterme tarafında olacağım sunumumda ki doğruyu daha hızlı bulalım veya ne yapmamız gerektiği hususuna ilerleyelim. Yangın ekolojisi herhalde Başlığı çok güzel bulmuşuz. Yangın ekolojisi tanımı hep kullanıyoruz ama tanımı hususu biraz eksik bize. Yangın ekolojisi aslında ekolojinin bir dalı. Orman yangınları nedenleri, canlı ve cansız ortam üzerindeki etkileriyle yangın sonrası ekosistem dinamikleri üzerine incelemeler yapan bir bilim dalı. Dolayısıyla bu bilim dalının ortaya koymuş olduğu bilgiler bize yangın sonrası ne yapmamız gerektiği hususunu gösterecek bir durum. Neden yanıyoruz? Tabii bugünkü sunumlar anlatılacak. Ah, benim anlatacağım anlatıldı. Benim anlatacağım anlatıldığı pozisyona düştüm tabii bugün. Neden yanıyoruz? İşte Melih Hoca göstermişti haritayı. Biz bir Akdeniz ülkesiyiz. Ondan yanıyoruz. İklimin doğal bir sonucu ve yanmaya devam edeceğiz. Ne yanıyor? Asıl olarak ülkemize baktığımızda tabii çok detaylı anlatıldı. Ama bizim baktığımızda coğrafyamızda büyük yangınların büyük bir çoğunluğu Kızılçam ormanlarına geçiyor. Şöyle şuraya da güzel bir poz vereyim, sonra lazım olacak. Sert yapraklı ormanlar ve makiliklerde yanıyor ve karaçam ormanlarında yanıyor yangınlar. Bizim ekosistemlerimizde gerçekleşen yangınlar. Nasıl yanıyor hususu çok önemli. Çünkü bu ekosistemlerin yangınla etkileşimini bilip nasıl yandığını görüp bu nasıl yandığı hususundan nasıl yenileneceğini anlıyoruz aslında ve nasıl yenileneceği hususu bize nasıl restore edeceğimizi veya onaracağımızı gösteriyor. Nasıl yanıyor baktığımızda işte Çağatay Hocam anlattı, Ertuğrul Hocam anlattı, Tuncay Hocam anlattı. Örtü yangını gerçekleşiyor, tepe yangını gerçekleşiyor. Hepsi çok farklı enerjilerde gerçekleşiyor. Bazı alanlar yanmıyor, arada sığınaklar kalıyor ama bunlar bize çok kullanışlı alanlar sunuyor. Yangından sonra ne oluyor peki? Yangından sonra bizim baktığımızda coğrafyamızda Kızılçam ormanlara baktığımızda bakın sol altta çok güzel bir gençlik gelmiş. Üstünde o ağaç duruyor, gençlik gelmiş. Dolayısıyla keserken çok dikkatli kesmek gerekiyor. Eğer burada geç kaldıysak Tohum Bankası hem Tepe Tohum Bankası hem Toprak Tohum Bankası çalışıyor. Bakın bu ekosistemlerin florası çalışılıyor. Ben şunu söylüyorum o flora ile ilgili, görünen flora. Çünkü toprakta bekleyen görünmeyen flora var. Dolayısıyla Kızılçam ormanlarını çalışıyorsanız siz veya sert yapraklı ormanlar ve makilikleri görünmeyen florayı da hesaba katmak zorundasınız toplam flora içinde. Çünkü büyük bir biyolojik çeşitlilik kaynağı toprakta duruyor. Sonra o Kızılçam gençliği gelişiyor. Burası bizim sabit deneme alanımız. 2008 Seriktaşağıl yangın sahası. Hiç tohum atılmadı. Şu anki saha, şu alttaki de belki 1 metre, 2 metre daha büyümüştür. O vesile o durumda. Evet, sürgünden gençleşiyor. Yine sabit deneme alanımızın olduğu bir yer Seriktaşağıl yangını sonrasında. Bakın görüyorsunuz şu anki durumda alttaki resimde olduğu şekilde, yani maki maki oluyor. Kızılçam Ormanı yer yaşlıysa, tohum bankası yeterse Kızılçam Ormanı oluyor. Karaçam örtü yangınına adapte bir ekosistem. Tepe yangınları tohum kaynağını etkilediği için Karaçam ormanlarında bozulmaya giden bir süreç olabilir. Yangın büyüklüğü, yanan alan büyüklüğü çok etkili tabii. Burada çok detaylarını anlatmayacağım. Kızılçam ormanları ve sert yapraklı ormanlar için veya makilikler için şöyle bir şema biz geliştirdik. Ne yapılabilir? Resmini çekeceğiz. Sahanın doğal gençleşme, doğal gençleştirme bir yöntem.
Ekim veya dikim yapay gençleştirme bir yöntem. Bu ekim destekli doğal gençleşmede de tohum kaynağının gerçekten neresi olduğu çok önemli. Aksi takdirde genetik kirlenmeye sebep olacak tehlikeli bir alan aynı zamanda geleceğe yönelik olarak. Dolayısıyla bu aslında yapmamız gerekendi. Kısaca yapmamamız gerekenler işte kesim, ya tabii şöyle bir şey var. Yangın bitiyor, aslında alevsiz ikinci yangın başlıyor. Çünkü zaten yangınla birlikte bir kaotik ortam oluşmuş. Bir kriz alanı var o sahada. Biz daha sonra üretime giriyoruz. Zaten bozulmuş ekosistem koşulları üzerinde ikinci kez bozulmaya sebep olacak bir arazide oynama gerçekleşiyoruz. İşte bu üretim sürecinin tüm restorasyonu, tüm doğal gençleşme süreçlerini destekler bir şekilde gerçekleşmesi gerekiyor. O yüzden kesim zaman planının çok iyi yapılarak doğal gençleşme daha başlamadan sahadan çıkarılması hususu. Özellikle büyük yangınlar sonrasında, bakın küçük orta ölçekli yangınlarda böyle bir sorunumuz yok. Büyük yangınlarda tüm saha üretimi açtığımızda ben müteahhit olsam alt yükseltten başlamam. Bonite düşük. İyi ağaçları yukarıdan bir alırım ama gençleşme aşağıda erken başlıyor. Bakın öyle bir saha. Gençlik gelmiş sol altta, kesim yapılamamış. Metrekarede 60 tane fidan var sağ üstte. Sürütmeye yapılan saha bu. Alttaki sahayı görüyorsunuz. Bu gençliğin üzerinde bu sürütmeyi yaptırmamamız gerekiyor. Veya işte teras oluşturuyorsak terasta teras oluşturma tekniklerine uygun teras yapmamız gerekiyor. Yoksa böyle bir sonuç ortaya çıkabiliyor. Veya böyle yol yaparsak veya yol yapım tekniklerine uymazsak, bu anlamda kuralları takip etmezsek, bu oynuyor mu, oynuyor mu acaba? Allah Allah, yine gitti. <laughs> En alttaki.
Hocam hızlı bitirmişsiniz.
<laughs> Ne? O video yöneteceğiz. Bundan sonraki bu video oynuyor mu oradan? Oynamıyorsa böyle toprak akıyor. Çünkü zaten toprak akacak. Toprak kaybı zaten doğal koşullarda olacak yangın sonrası. Ama biz eğer o havzada kesim sürütme işlerini dikkatli bir şekilde gerçekleştirmezsek, toprak işleme ve teraslamayı uygun yapmazsak, yol yapım tekniklerine, sürütme yol yapım tekniklerine uymazsak, büyük zaten var olan toprak kaybını tetiklemiş oluruz. Buradan hareketle ne yapılmalı? Bizde şu an yok, yangın hasarat var ya, işte yangın sicili fişimiz var ama yangın sonrası ekosistem onarım planımız yok. Biyolojik ve ekolojik temelli olarak bir yangın sonrası ekosistem restorasyon planı veya ekosistem onarım planı ivedi bir şekilde harekete geçirmeliyiz. Kim hazırlayacak bu planı? Ekolojiyi bilen, biyolojiyi bilen, hidrolojiyi bilen, uzaktan algılamayı bilen arttırabiliriz. Bu uzmanlar grubu hazırlayacak ve bu uzmanlar grubu belirli bir süre o saha tamamen artık restore oldu dediğimiz sahaya kadar yapılacak tüm çalışmaları kesin bir denetim altında takip edecekler. Üretim ve pazarlama süreçleri çok önemli. Çünkü bu süreç doğal gençleşme süreçlerine zarar verebilir. Bunu çok dikkatli bir şekilde yapmak gerekiyor. Kesim sürütme çok önemli bu noktada. O yüzden dikili satış özellikle belki büyük yangınlar sonrasında konuşmamız gerekiyor. Toprak kaybı, erozyon ve taşkınlara karşı önlemler alınmalı kesinlikle.
Vejetasyon yenilenme süreçleri bilinmeli ve ona uygun planlama yapılmalı. Biyoçeşitlilik korunmalı ve iyileşme süreçleri desteklenmeli. Toprak işleme burada çok önemli. Tabana toprak işlemenin az önce anlatıldı. Toprak Tohum Bankası kaynaklı özellikle geofitlerin de zengin olduğu bir süreç başlıyor. Bizim çalışmalarımızda yangından ilk 3 yıl bitki tür sayısının birim alanda en yüksek olduğu zaman. Az önce söylemiştim ya, görünen flora ek, bir de görünmeyen flora topraktan patlıyor. Az önce Çağatay Hoca'nın anlattığı. Büyük yangınlardan sonra heterojen bir peyzaj yapısı. Çünkü homojen bir peyzaj yapısı bir sonraki yangına riski arttırmanın ötesinde biyolojik çeşitlilik açısından da bir zaaf. Yangın yöresinin sosyoekonomik koşulları tabii öncelikli olacak çalışmalarımızda. Yangın önleme ve söndürme yönelik destek mekanizmaları oluşturmalı. Yangın emniyet şeritleri, yangına dirençli vejetasyon kuşakları daha geç yanan türlerle bu arttırılabilir bundan sonra. İşte çalıştayın biraz da amacı buysa benim <laughs> şu an için en azından önerdiğim hususlar bunlar. Bunların biz maddelerin daha fazlasını hep beraber yarın veya bu akşam devam edecek mi bilmiyorum. Yarın arttırabiliriz. Bu da bu yıl yayınlanan hani orman yangınları bilgisi konusunda daha fazla bilgi almak istiyorsak oldukça kapsamlı bir kitabın editörlüğünü yaptık biz de. Daha fazla bilgi almak istiyorsak internette şu adreste var PDF'i. Çok teşekkür ederim.